Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Shiba'mızın oyunu maalesef 1 Ekim'den 6 Ekim'e ertelendi, uzadı. 5 günlük bir ara var. Bir 5 gün daha beklemek durumunda kalacağız. Bir sürü arkadaşımız yorumlarda zaten kendilerini ifade ettiler. Twitter'da, Telegram'da, YouTube'daki yorumlarda bir şekilde ulaştılar veyahut da kendi yorumlarını söylediler. Yorumlar genel olarak şu: hocam koskocaman 3,5 milyon Twitter takipçisi olan, yaklaşık 6-7 milyar dolarlık bir market değerine sahip olan, kriptodaki en büyük 14. kripto para olan bir projenin böyle tarihlerini ertelemesi hoş olmadı gibi yorumlar yapmışlar. Herkes kendince tabii ki haklı arkadaşlar. Arkasına bu yorumların hemen arkasına da şöyle bir şey söylenmiş. Hocam bu büyük güven kaybı olur, marketten para çıkışı olur ve Shiba'mız çöker demişler. İlk kısım haklılık payları kesinlikle var ama ikinci kısımda öyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Bir 5 günlük altı üstü bir oyun için gecikmeden dolayı hiç kimse, hiçbir balina alıp da parasını gitmez. Bunu neye dayanarak söylüyorsun hocam? Böyle kendine güvenerek konuşuyorsun da neye göre söylüyorsun? Geçen sene Nisan ayında Shiba Swap çıkacaktı. Bu Nisan ayında çıkmadı. Mayıs, Haziran, Haziran'dan sonra 2-2,5 aylık süreçten sonra Shiba Swap piyasaya sürüldü. Büyük, uzunca bir süre gecikme yaşandı arkadaşlar. Fakat bu hiçbir şekilde parası olan balinaları etkilemedi. Öyle güven kaybı anlamında bir güven kaybı söz konusu olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Fakat sizin de dediğiniz gibi, genelde yorumlarda da gördüğümüz gibi tabii ki 1 Ekim denildi. 1 Ekim'de çıksın. O zaman en başta 6 Ekim deselerdi hocam. Yani bize niye hayal satıyorlar yorumları geliyor. Bu konuda hiçbir şekilde kimseye bir söz edecek halimiz yoktu. Hocam sen ne düşünüyorsun? Ben de diyorum ki keşke 1 Ekim'de çıksaydı ama olmadı. Geç olsun ama güç olmasın arkadaşlar. Shiba Swap Nisan ayında gecikince, benim Mayıs aylarında zaten YouTube'a başlamıştım geçen yıl. Mayıs aylarındaki videolarımda hani Nisan'da çıkartacaktınız diyerek bir sürü serzeniş videomda zaten hala kanalda durur arkadaşlar. Eski videolarda bulabilirsiniz. Bu konuda da ben aynı fikirdeyim diyebilirim. Diğer taraftan aylık kapanış geliyor. Bence Shiba oyunu okey, yani önemli. Fakat ondan biraz daha önemlisi diğer taraftan aylık kapanış geliyor. Eylül, Bitcoin'in sevmediği ay, aşağı yukarı 18'de 21 bin arasında gittik geldik. Şu anda 19 bin dolar civarında takılıyor Bitcoin.
Ekim ayı biraz daha kripto dünyasının sevdiği bir ay. Hem Eylül'deki çöküşü, Eylül ve öncesindeki çöküşü birazcık olsun yükselten, yeşillendiren bir ay olarak karşımızda duruyor. Ve aylık ortalaması, yani Ekim ayının Bitcoin tarihindeki ortalaması %22'lik bir yükseliş arkadaşlar. Genelde %30, %35, %40'lık yükselişler olmuş. Arada bir %10-12'lik yükselişler olmuş. Ortalama olarak %22'lik bir yükseliş Ekim ayı açısından Bitcoin'de görünüyor. Fakat hocam madem böyle görünüyor, all-in giriyor muyuz? Hayır arkadaşlar, yani ben yatırımcıyım. Yatırım mantığımı tekrar söylüyorum. Yeni takip eden arkadaşlarımız olabilirler. Onlar için tekrar söylüyorum. Nakitsiz asla kalmam arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şu anda Rusya, Putin bugün Ukrayna'dan yine topraklar ilhak etmiş, açıklamış, Avrupa'yı karşısına almış. Yani oradan bir savaş patlar. Amerika'da birisinin köpeği birini ısırır. Birinin çocuğu birine kış der. Sonra Fed çıkar başka bir şey söyler. Powell çıkar kripto ile alakalı olumsuz konuşabilir. Bunları da göz önünde bulundurarak nakitsiz asla kalmamayı kendime düstur edindim. Hocam son nakitini nerede vurursun derseniz arkadaşlar, olur da inşallah olmaz. Yani öyle bir temennim yok ama olur da 12.000 dolarları görürsek işte o zaman dibini sıyırırım arkadaşlar. Ne var ne yok. Orada kendi yatırımcım olarak, kendi yatırımlarım olarak girerim arkadaşlar. Onun haricinde asla nakitsiz kalmam. Hocam şu anda komple maldayım. Ne yapayım? Arkadaşlar bu tamamen sizin fikriniz. Ben ne yapıyorum şu anda? Yaklaşık %70 maldayım. Kenardaki nakitimi artırıyorum. Kripto üzerinden değil, farklı işlerimden dolayı artırmaya çalışıyorum. Ama yine de kendimi zor zor tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. DXY'ye birazcık düşüyor. 114'ten 112'ye düştü. Dolar endeksi. Euro'da birazcık artışlar var. Avrupa'da enflasyon verileri beklenenin üstünde geldi. Yani ortalık birazcık karışık. Fakat hocam hep kötü şeyler söyledin, iyi bir şey var mı derseniz de iyi bir şey de şu arkadaşlar. Muhtemelen Ekim'in ortalarında gelecek olan enflasyon verileri, Amerika'daki enflasyon verileri bir tık bizleri mutlu edecek gibi görünüyor arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 aydır aşağı yukarı ben bunu söylüyorum. Eylül ayı kriptoyu sevmiyordu. Ekim'in ortalarında da bir yükseliş trendi beklediğimi söylüyorum arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan.
Kendinize iyi bakın. Çok zor süreçler. Yani 2018'i yaşamamış arkadaşlar varsa onlar için ilk defa olduğu için çok zor bir süreçten geçtiğimizi söyleyebilirim. Ama bu düşüşün en güzel tarafı yükselişin yakın olacağıdır. Yani 2021 Mayıs'tan çok daha önemlidir şuralardaki yatırımlar arkadaşlar. Çünkü at koşmuyor. Koşmayan at sıkıntılı değildir. Ama at koşmaya başlamışsa bu problemdir arkadaşlar. Şu anda Bitcoin açısından sakin, durağan. Gördünüz işte yani yaklaşık 1-2 aydır 18 21, 18 24. Yani bu aralıkta gidip geliyor. Bu da diyor ki ben burada konsolide oluyorum. Volatiliteyi birazcık azalttım. İnşallah ekstra kötü bir şey olmaz. Bitcoin de buradan yavaş yavaş şöyle 35-40 binlere doğru yürüse, birazcık altcoin'ler canlansa, kar alanlar alsın, kaçanlar kaçsın, satanlar satsın ama kendi portföyüm olarak ben 2025'e kadar inşallah burada kalacağım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Destek veren, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. Eleştirilerinizi de lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ama eleştiri saygı çerçevesinde olursa mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosuydu. Huzurla kalın, mutlulukla kalın, pumpla kalın.